Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz tekrardan. Hemen başlayalım. Arkadaşlar 2, 4, 6 tane star hediyemiz var. İnşallah güzel bir şey çıkar bu videoda. Benim de var şu an elimde.
Evet.
Hemen başladık. Yani toplam diyelim 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane star hediyesi açacağız.
12 tane.
İnşallah içlerinden güzel bir efsanevi ya da ikimizden birisinin efsanevi yazar inşallah. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Karakter çıkarsa çok güzel video olur.
Abone olmak beleş. Yani ona göre abone olabilirsiniz bedavaya.
2 like büyük olur.
Hemen başladık arkadaşlar. Oğlum Penny'yle El Primo çıktı.
Arkadaşlar.
Çok iyi vuruyorlar ya. Arkadaşlar şu an bir gol yedik.
Evet, maç.
Ben biraz geride duruyorum. Geride duruyorum.
Şu El Primo şuradan o ağırız El Primo.
Artık beni öldüremez ki.
Ya pul yapacaksa.
Biliyordum ben. Atlayayım dediydim de atlamadım. Basıyorum basıyorum atlamıyor ki.
Ya gel de sağ ulti basacağım. Koşardın ne güzel. Arkadaşlar bugün bir tane daha video gelebilir gelirse.
Arkadaşlar Shelly var. Ya da bana at. Hatta neyse atma. Canı yok Jack'in. Neyse sıkıntı yok şu an. Bir de ileri at topu.
Ya kötü ya, kötü kötü kötü.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kayıt falan gitti, ne oldu anlamadık. Niye böyle bir şeyler oldu anlamadım.
Aldık ya da hadi.
Kayıt durmuş.
Hadi şu an alırsınız. Hadi lan al bayram.
Hadi bir tane daha mı söyleyecek?
Neyse sıkıntı yok. 1-1 şu an.
Albayrak çok güzel karakteri ya.
Hele Jacky geliyor.
Tamam gelsin. Dur mermimi doldurayım ya.
Ulti atacak. Tamam gelsin. Oğlum nasıl vuruyor lan bu kadar?
Hayır. Albayrak koştu.
Helal lan al bayram.
Ultiyi de uzaklaştı.
Uzaklaştır ultiyle. Neyse sıkıntı yok tamam.
Uzatmalarda ve gol. Yemezsek iyi. Yemedik yemedik. Dur ben sağ ulti basacağım. Ya. Ben gideyim şöyle bir şey.
Aldım.
Bir de sağ ulti basmam gerek. Ulti. Yes.
Arkadaşlar maç aldık. Hemen 2 saniye açıyoruz.
Evet. Evet.
Ben de açıyorum şu an. Arkadaşlar dua edin bir şeyler gelsin. 2 1 0 12
Arkadaşlar ben açıyorum. 4 parmak basacağım.
Açtım. Olmadı. Önder'de kaldı.
Bir şey çıkmadı. Sen de.
Hadi bakalım, dur dur dur.
Arkadaşlar açıyorum.
Bismillah.
Quaresma, Ronaldo, Messi, Icardi bir şey yazmadı.
Bir şeyler var.
50 mücevher. Mücevher severim.
Şuradan hadi 400 kredi gelir.
Bakayım.
Alırım şunu aynen gördün mü?
Son 17 kupa, 17 kupa sonra
Evet. Neyse arkadaşlar bir şey çıkmadı olsun.
400 kupa. Dur bir ücretsiz.
2 saat sonra günlük hediyelerde Mortis var lan. Ama benim Mortis'im var.
RT özel teklife girmiş.
Evet benim Mortis'im var. Belki değişebilirim.
Yeni savaşı. Bilmiyorum ki.
Değişirsem bir şey alırım. İşte ne güzel bir şey karakter vardı ya, neydi?
Daha ilerisinde baz veriyor.
14. güne çıkmış veriyor.
Arkadaşlar bize niye vermiyor bunu, efsanevi sardiyesi veriyor.
Çok iyiyiz. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım.
Neyse ben başlayalım.
RT veriyor lan 279 elması. Diğer telefonda olsaydım direkt alırdım.
Evet.
Hadi uygun ha. 360 elması lan.
Arkadaşlar yanımızda iki tane arkadaşımız var da onlar da konuşmak istiyor. Konuşsun mu? Yazın. Yorumlara yazın. Biraz. Abi Max'in can çok az ya. Güç puanı olsa da. Dur Crow oynayacağım bir daha.
Oğlum eli çok güzel lan.
Ne?
Koltuğu gördün mü? Güzel vurdu ha bana. Ama nasıl vurdu lan öyle? Neyse sıkıntı yok. Daha top ortadan oynamadı.
Colette. Arkadaşlar Semih arkadaşımızı biliyorsunuz değil mi? Yangın merdivenleri videosunda.
Canı yok. Canı yok Colette'nin. İki tane ulti attı ya bana.
Öf, uzaklaştıramadım arkadaşlar.
Çık lan ayağına. Ulti ayağını açtı. Ya çık lan ayağına.
Lan ne yaptın?
Yedi.
Lan çocuk ne yaptın sen?
Gol yedik.
Arkadaşlar bu otistikler bize. Maça odaklanamıyorum.
Suriye'li Colette ya bana.
Hadi ben top sağa atacağım. İleri geç ileri.
Ay.
Gol. Gole de.
Helal olsun.
Yes, tamamdır.
Bir sus lan benim.
Sizin yanınızda bir daha video çeker. Arkadaşlar internet gidiyor, bir şeyler oluyor.
Canım yok.
Ay. Denedim de olmadı.
Bak Colette de seni döverim şimdi ha.
Çok gıcık bir karakter ya.
Gücü gidiyor ya sabahtan beri.
Yıldız gücü de şey.
Hey ileri götürme.
Karakterleri ileri götürme.
Piç ya vallahi piç.
O yıldız gücü olmayan karakterler bot. <laughs> Değil mi?
Bu gerçek. İyi oynuyor.
Gol yes arkadaşlar.
2-1 arkadaşlar, 1-0'dan 2-1.
Az önceki maçta aynısı. Arkadaşlar biz kayıtı durduralım. İki tane sarı hediyesi açacağımız maç geri geliriz, tamam mı?
Bundan sonra 400 kredi alıyorum.
De iki tane sarı hediyesi açacağımız maç geri geliriz, çok dakika oluyor.
Dükkana gerek var. Arkadaşlar kadroyu düzenliyorduk, hemen başladık.
Evet. Arkadan şarkı söylüyor.
Ya susar mısın?
Ya videoyu başlıyoruz ha.
Estağfurullah. Dibine girdim senin. Puh. Keşke ulti harcamasaydım. Gel hadi kalkanı aç, kalkanı aç, kalkanı aç.
Atsana pas.
Kalkanı aç. Ultimi doldurdum da açamadım.
Çok iyi şu an.
İnternet çok kötü. Söylesin. Kim atsın?
Hadi de sen at.
Söyle. Ama kızım söylüyor.
Hemen sarısı geliyor.
Evet.
Büyük ihtimalle de geldi arkadaşlar.
İlk sen aç.
Sen sonra sen video yap. Süper Ender.
Süper Ender.
Ben açacağım ya bir tanesini.
Olmadı arkadaşlar.
200 GP.
Ender'den kaldı ya.
İlk iki de vermiyorsa hiçbir şey vermez. 100 altın iyidir. Ben altın severim arkadaşlar.
Ben de. Bana ver bana güzel 100 altın.
Arkadaşlar. De videoyu kayıtını durdurayım mı? Çok uzun oluyor.
Aha.
Video kayıtını durduruyorum. Çok uzun oluyor.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Bu el arkadaşlar devam ediyoruz ama.
Başla. Search var ya. Bu arada sen baz alırsın. Bizim bir bot. Ne yapıyor Tuna?
Arkadaşlar gol attık.
Hadi ver diyor üstünü.
1-0.
Şimdi harbiden benim.
Tamam hadi onlar mermileri.
Ultimi dolduramadım. Bir kalelerin önünü açacağım. Ay ay ay.
Hayır.
Tamam. Boş boşuna ultisini kullandık.
Bitti. Nerede bu?
Oğlum nasıl yavaşladık?
Efe videoyu başlattınız.
Başlattık.
Efe daha konuşmamız.
Bizde bibi var Ege.
Konuşmayla.
Hayır.
Vermeyeceğim. Merak etme. Oğlum ultiyi vursana değil mi?
1-1 oldu ya.
Tim oldu.
Bak siktir git ha.
Ya.
Ya bak siktir git. Ebesini.
Ay çek.
Kodumun şeyi. Hadi ulti at.
Göt.
Gel lan.
Yok hakikaten.
Üçe gelmedi.
Uzaklaştırdım ben. Gol yok.
Şişe bile.
1300 vuruyor. Bu nasıl bir şey var?
Oğlum nereden görüyor da bu telefon çok kötü donuyor ya.
Ya. Çocuk susun diyor size.
Ben de bardak.
Gol yok da.
Ver bana.
Çok kötü internet kasıyor de.
Hey ya üf. Arkadaşlar hemen
Arkadaşlar başladık geri. Biraz kupa kastık falan filan.
şimdi tekrardan başladık.
Biraz da yenildik.
Video uzun sürer diye.
Hemen Surge'e kalkan bastım. Şöyle basamamışım. Surge aldım.
Evet. Aldık.
Arkadaşlar tabletteki hesabı keşke gelse. Surge vardı, Crow vardı. Ondan sonra neydi onun ismi? Bir tane daha Sandy vardı. Gene falan hepsi vardı arkadaşlar ya.
Çıkıyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Şuradan da direkt böyle abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.